Abonelik sözleşmesinden kaynaklanan para alacaklarına ilişkin takibin başlatılması usulü hakkında kanun. Amaç: Bu kanunun amacı, abonelik sözleşmelerinden ve bu sözleşmelerin ifası amacıyla tüketiciye sunulup bedeli faturaya yansıtılan mal veya hizmetten kaynaklanan para alacaklarına ilişkin haciz yoluyla ilamsız icra takiplerinin Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemi U Y A P bünyesinde oluşturulan Merkezi Takip Sistemi üzerinden başlatılmasına ve haciz aşamasına kadar yürütülmesine ilişkin usul ve esasları düzenlemektedir. Kapsam: Bu kanun yedi on bir iki bin on üç tarihli ve altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması Hakkında Kanunda ve diğer mevzuatta düzenlenen abonelik sözleşmeleri ile bu sözleşmelerin ifası amacıyla tüketiciye sunulup bedeli faturaya yansıtılan mal veya hizmetten kaynaklanan ve avukatla takip edilen para alacaklarına ilişkin icra takiplerini kapsar. Birinci fıkra kapsamındaki icra takipleri ancak bu kanunda belirlenen yöntemle başlatılabilir. Aksi halde icra dairesi takip talebini reddeder. Merkezi Takip Sistemi. Bu kanunda belirtilen takip işlemlerinin elektronik ortamda yapılmasını sağlamak amacıyla U Y A P bünyesinde Merkezi Takip Sistemi oluşturulur. Takip talebi. Alacaklı avukatı icra takibini başlatmak için Merkezi Takip Sisteminde yer alan takip talebini doldurur. Takip talebinde aşağıdaki hususlar yer alır. A. Alacaklının ve varsa kanuni temsilcisiyle avukatının adı ve soyadı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, tüzel kişi ise unvanı, vergi kimlik numarası, ticaret sicil numarası ve merkezi sicil kayıt sistemi numarası, adresi, telefonu ve elektronik iletişim bilgileri. B. Alacaklının veya avukatının münhasıran merkezi takip sistemi ile ilişkilendirilmiş hesap numarası. C. Borçlunun ve varsa kanuni temsilcisinin adı ve soyadı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, tüzel kişi ise unvanı, vergi kimlik numarası, biliniyorsa ticaret sicil numarası ve merkezi sicil kayıt sistemi numarası, adresi biliniyorsa telefonu ve elektronik iletişim bilgileri.
Ç. Terekeye karşı yapılan takiplerde kendilerine tebligat yapılacak mirasçıların adı ve soyadı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile adresi. D. Alacağın tutarı ve faizli alacaklarda faizin türü, oranı, miktarı ve işlemeye başladığı gün, alacak yabancı para ise harcı esas olmak üzere takip tarihindeki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası efektif satış kuru üzerinden Türk lirası karşılığı, alacağın hangi tarihteki kur üzerinden talep edildiği ve faizli alacaklarda faizin türü, oranı, miktarı ve işlemeye başladığı gün. E. Takip dayanağı belgelerin tarih ve numarası ile alacağın son ödeme tarihi. F. Haciz ve müteakip işlemler için yetkili icra dairesi. Son ödeme tarihi belirtilen alacağa ilişkin fatura veya benzeri belgeler sisteme yüklenir. Takip talebi ikinci fıkra uyarınca doldurulduktan, ilgili belgeler taranıp sisteme yüklendikten ve takip harç ve masrafları elektronik ortamda ödendikten sonra güvenli elektronik imza ile onaylanır, sisteme kaydedilir ve takip merkezi takip numarası alınır. İcra takibi sisteme kaydedilmekle başlar. Ödeme emri. Takip talebinin sisteme kaydedilmesinden sonra sistem tarafından ödeme emri düzenlenir. Ödeme emrinde takip talebinde yer alan bilgiler yanında aşağıdaki hususlar yer alır. Toplam borç miktarı ile takip harç ve masraflarının tebliğden itibaren yedi gün içinde alacaklının veya avukatının merkezi takip sistemi ile ilişkilendirilmiş hesap numarasına ödenmesi gerektiği, B. Yetkiye, borcun tamamına veya bir kısmına ya da alacaklının takibat icrası hakkına dair bir itirazı varsa, bunun da aynı süre içinde beyan edilmesi gerektiği, C. Sadece yetkiye itiraz halinde yeniden ödeme emri tebliğ edilmeksizin alacaklının talebi üzerine yetki itirazında gösterilen veya mahkemece yetkili görülen icra dairesinden haciz işlemlerinin başlatılacağı, Ç. İtirazların herhangi bir icra dairesi aracılığıyla veya güvenli elektronik imza kullanılarak merkezi takip sistemi üzerinden yapılabileceği, D. Borç ödenmez veya itiraz olunmazsa yetkili icra dairesi aracılığıyla cebri icraya devam edileceği. Bu kanun kapsamındaki takiplerde merkezi takip sistemi harcı alınır. Ayrıca icraya başvurma harcı ile tahsil harcı alınmaz. Merkezi takip numarası alan ödeme emri ile tebliğ mazbatalı kapalı zarfa ilişkin bilgiler sistem üzerinden ilgili Posta ve Telgraf Teşkilatı Anonim Şirketi P T T birimine iletilir.
Ödeme emrinin tebliği ve borcun ödenmesi. Ödeme emrini sistem üzerinden alan P T T birimi ödeme emrinin ve tebliğ mazbatalı kapalı zarfın çıktısını alır ve on bir iki bin dokuz yüz elli dokuz tarihli ve yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu hükümleri uyarınca borçluya tebliğ eder. Borçlu, tebligatın elektronik yolla yapılması zorunlu olan kişilerden ise zorunlu elektronik tebligata ilişkin hükümler uygulanır. Tebliğ durumunu belgeleyen mazbata, ilgili P T T birimi tarafından sisteme yüklenir ve mazbatanın aslı alacaklı avukatının takip talebinde bildirdiği icra dairesine yön-, gönderilir. Alacaklı avukatı buna ilişkin gideri takibi başlatırken yatırmak zorundadır. Adresin tebligata elverişli olmadığının anlaşılması veya tebligat yapılamaması halinde takibe devam etmek isteyen alacaklı avukatı sistem üzerinden borçlunun adres kayıt sisteminde yer alan yerleşim yeri adresine tebligat çıkarılmasını sağlar. Borçluya dördüncü fıkra uyarınca da tebligat yapılamaması veya borçlunun yerleşim yeri adresinin yurt dışında bulunduğunun anlaşılması halinde alacaklı avukatının talebi üzerine harçlar ikmal edilerek icra dairesinde takibe devam edilir. Bu durumda sistem üzerindeki takip kapatılır. Takip konusu borç, takip harç ve masrafları ile birlikte ödeme emrinde belirtilen hesap numarasına ödendiğinde takip sona erer. Ödenen para otuz altı bin dokuz yüz otuz dört tarihli ve yirmi beş kırk sekiz sayılı cezaevleri mahkeme binaları inşası karşılığı olarak alınacak harçlar ve mahkumlara ödettirilecek yiyecek bedelleri hakkında kanun uyarınca alacaklıdan alınması gereken harç miktarı ayrıldıktan sonra ilgili hesaba aktarılır. Ödeme emrine itiraz. Borçlu ödeme emrinin tebliğinden itibaren yedi gün içinde herhangi bir icra dairesine başvurarak ödeme emrine itiraz edebilir. İcra dairesi itiraza ilişkin evrakı en geç iki iş günü içinde sisteme yükler, aslını alacaklının takip talebinde bildirdiği icra dairesine gönderir. Borçluya itiraz ettiğine ilişkin ücretsiz bir alındı belgesi verilir. Merkezi takip sistemi üzerinden güvenli elektronik imza kullanılarak da itiraz edilebilir. Süresi içinde borca itiraz yapılan itiraz üzerine icra takibi durur. Duran takip hakkında iki bin dört sayılı İcra ve İflas Kanunu ilgili hükümleri uygulanır.
İtiraz, itirazın sisteme yüklendiği tarihi izleyen beşinci günün sonunda alacaklı avukatına tebliğ edilmiş sayılır. Sadece yetkiye itiraz halinde alacaklı avukatı, yetki itirazında gösterilen icra dairesinde haciz işlemlerini başlatılabilir. Takip talebinde belirtilen icra dairesinde haciz işlemlerinin başlatılabilmesi için bu dairenin bağlı bulunduğu mahkemede yetki itirazının kaldırılması şarttır. Mahkeme yetki itirazını dosya üzerinden inceleyip kesin olarak karara bağlar. Mahkemenin yetkili gördüğü icra dairesinde haciz işlemlerinin başlatılabilmesi için yeniden ödeme emri tebliği gerekmez. Ödeme emrine itiraz edilmemesi veya itirazın hükümden düşürülmesi. Ödeme emrine itiraz edilmemesi veya itirazın hükümden düşürülmesine rağmen süresi içinde ödeme yapılmaması halinde alacaklının yetkili icra dairesi nezdinde yapacağı talep üzerine iki bin dört sayılı kanun ilgili hükümlere uyarınca cebri icraya devam olunur. İcra müdürü cebri icraya devam edilmesi talep edildiğinde alacağın bu kanun kapsamında bulunduğunu, ödeme emrinin tebliğ edildiğini, takibe itiraz edilmediğini veya itirazın hükümden düşürüldüğünü tespit ederse cebri icraya, ic, cebri icra işlemlerine devam eder. Aksi halde gerekçesini belirterek talebi reddeder. Verilen kararlara karşı alacaklı veya borçlu şikayet yoluna başvurabilir. İkinci fıkra uyarınca cebri icra işlemlerine devam edilmesinin mümkün olduğu hallerde alacaklı avukatı dilerse haciz talebinde bulunmaksızın U Y A P üzerinden bu sisteme entegre bilişim sistemleri vasıtasıyla borçlunun mal, hak veya alacağı olup olmadığını sorgulayabilir. Ödeme emrinin tebliğ tarihinden itibaren beş yıl içinde haciz talep edilmezse takip düşer. İtirazın hükümden düşürülmesine ilişkin dava açılması halinde davanın açıldığı tarihten hükmün kesinleşmesine kadar geçen süre hesaba katılmaz. Hüküm bulunmayan haller ve yönetmelik. Bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde iki bin dört sayılı kanun hükümleri uygulanır. Bu kanunun uygulanmasına ilişkin hususlar Adalet Bakanlığı'nca yürürlüğe konulan yönetmelikle düzenlenir. Geçiş hükmü. Bu kanun, abonelik sözleşmesinden kaynaklanan para alacaklarının takibine ilişkin hükümleri, kanunun yürürlüğe girdiği tarihte derdest olan takipler hakkında uygulanmaz. Bu takipler açıldıkları tarihte yürürlükte bulunan hükümler uyarınca yürütülür.
Yürürlük. Bu kanunun on, yirmi ve yirmi birinci maddeleri bir bir iki bin on dokuz tarihinde, bir ila dokuzuncu maddeleri geçici birinci maddesi on sekiz ve on dokuzuncu maddeleri bir altı iki bin on dokuz tarihinde, diğer maddeleri yayım tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Bu kanun hükümlerini Cumhurbaşkanı yürütür.